Bugün tartışacağımız konu evli olmayan herkesi ilgilendiriyor bence. Manita nasıl yaparım? mister Deep Talk'tan altıyorlar. Bir kere hiçbir zaman ama hiçbir zaman lafa şöyle girme.
Nasılsın bacım?
Bitti, kaybettin, sıfır, kapat dükkanı git.
Ne bacımı kardeş?
Aynısı bacılarımız için de geçerli.
Nasılsın abi?
Lan ne abisi?
Ne abisi ya?
Git git. Dakika bir, <laughs> gol bir. Olay orada kapanır. Hiç devam etmeyin, hiç zorlamayın kendinizi. Orada biter. Psikolojik olarak karşındakini yaraladım bile. Bitti olay. <laughs> Bitti. Bacınla mı Luna Park'a gideceksin? El ele tutuşacaksın. Abinle mi çıkacaksın? Tabii ki değil. O yüzden sakın sakın eğer niyetin ciddiyse böyle lafa başlama. Ama tabii karşı taraftan seninle ilgilendiğine dahil sinyaller alıyorsan ve karşı taraftan hiç ama hiçbir şey istemiyorsan bunu kullanabilirsin.
Buyur bacım.
Veya
Efendim abi
diyebilirsin. Hemen karşı taraftaki
bu olay olmaz. Yok, bu benden bir şey istemiyor
der ve olayı kapatır.
Hatta
hiç çaktırmaz bile.
Yok bir şey bacım, sade bir şey soracaktım. Ben de sade bir şey soracaktım
deyip olayı kapatırsınız. Ama hani bir ihtimal bir tane var ya da belki olur belki olmaz, bu da yedek kalsın diyorsan veya de diyebilirsiniz.
bebe bizim oğlan
En azından ileriki olaylar için bir yedekleme yapmış olursunuz.
Ve tipiniz olmayan
unutmayın, bir erkeğin veya kızın da güzel arkadaşları olabilir.
tipiniz olmayan
Sinyal dedik ya, işte büyülü kelime. Sinyal alacaksın. Hani derler ya,
hiç elektrik alamadım.
Onun gibi bir şey. Bir kere o elektrik, o sinyal çok önemli.
Çok önemli.
Eğer orada bir sinyal, bir titreşim, bir elektrik varsa işte o zaman bu işin oluru var. O sinyali alacaksın. Ama ne sinyal veriyor, ne sinyalimi alıyor diyorsan öyle vakalar içinde tavsiyelerimiz var tabii ki. Birinci varsayım, sinyal alıyorsun. Olumluymuş gibi gözüküyor. Tanıştınız, hatta numarasını bile verdi. Sen şimdi bu numarayı alıp kaydediyorsun ama sakın eve gidip akşam hemen seni seviyorum, senden şunu istiyorum, hoşlanıyorum, evlenmek istiyorum, beş çocuk yapacağım falan demiyorsun. Bu işler yavaş yavaş olur. Her zaman bir bahane bulacaksın. Numaramı doğru verdim mi acaba? Mesajı, nasılsın mesajı, birden aklıma geldin mesajı ve tesadüfen karşılaşmalar. Bu tabi birinci varsayım. En basit, en kolay, her şeyin olumlu gittiği varsayım. Tabi her zaman her şey böyle tereyağından kıl çeker gibi olmuyor. İkinci varsayım. Sinyal veriyorum ama sinyal alamıyorum diyorsan ilk yapacağın şey herhangi bir şekilde Kendini tanıştırmak. Yani onun bir arkadaşı olabilir, senin onu tanıyan bir arkadaşın olabilir. Herhangi birisini bulacaksın. Sonuçta tanışacaksın. Onun hakkında her şeyi öğreneceksin. Neyi sever, neyi sevmez, nereye gider, ne yer, ne içer, alerjileri var mı? Hepsini öğreneceksin. Hangi renkten hoşlanır, hangi çiçeği sever? Bunları bileceksin. İlk adım tanışmak. Tüm istihbaratı da tamamladın mı olay başlar. Misal gözüne kestirdiğin manita adayı hafta sonları sahilde koşmayı çok sever. Ne yapıyorsun? Mıntıkayı tespit edip üstüne eşofmanları çekip aynı mıntıkada koşmaya başlıyorsun. Burada önemli olan İstikameti doğru seçmek. Her zaman aykırı ayarlayacaksın. Hep karşıdan geleceksin. Tam onun yanından koşarken selam deyip durmadan devam edeceksin. O bir. Veya kütüphaneye gitmesini çok seviyor. Ne zaman gidiyor? Ya ondan önce orada alacaksın, açacaksın kitabını, çaktırmadan okuyormuş gibi yapıp onu bekleyeceksin. Ya da o oradayken iki üç tane onun da ilgilendiği kitapları elinde yanından geçerken görmemiş gibi yapıp çıkacaksın. Ama onun seni görmesini illaki bir şekilde sağlayacaksın. Belki de bir köpeği var, bir kedisi var. Hayvanları seviyor. O halde köpeğini, kedisini gezdirdiği yerlere, gezdirmiyorsa da baytara maytara gidiyorsa, yani hayvan doktoruna, aynı anda sen de köpeğin varsa köpeğini, kedin varsa kedini, e, kuşun varsa kuşunu. Hiçbiri de yoksa illa bir arkadaşında bir şey var. Kap git. Eğer arkadaşlarından da bir şey bulamadıysan bilimsel olarak kanıtlanmış bir tekniği sana açıklayacağım şimdi. Misal içeride köpeğiyle oturuyor ve doktoru bekliyor. Sokakta köpek çok. Tercih yavru bulabilirsen yavruyu kap. Bir hışımla doktorun bekleme odasına gir. Bu yavruya araba çarptı, araba çarptı. Çabuk doktor yok mu diye feryat et. Dediğim gibi bilimsel kanıtlanmış. Yüzde yüz işe yarar. Bırak manita adayını, orada bulunan bütün bekleyenler, hemşire hanım, hatta doktor bile sana çıkma teklifi, belki de evlenme teklifi yapabilir. Ve kesinlikle en aşağı bir iki numara oradan kaparsın. Ondan sonrası da zaten birinci varsayıma dahildir. Varsayım üç. Yolculuklarda gördüğün ve beğendiğin insanlar bir iki saat veya bir gün anca beraber olup da o günden sonra belki de hiçbir daha göremeyeceğin insanlar hayatına girebilir. Onlara nasıl davranacağım diyorsan izlemeye devam et. Uçak yolculuklarında genelde bir iki saatlik bir zamanın var. Bekleyemezsin. Sinyal gönderip sinyal alıp yok mıntıka yok bilmem onun fikirleri zikirlerini araştırmaya zamanın yok. Bakışla çalışacaksın. Bakış. Bakacaksın. Bakarken senle ilgileniyorum diyeceksin. Çekinmeyeceksin. Zaman yok öyle naza nuza. Hemen niyetini açık edeceksin. Ben senden hoşlanıyorum diyeceksin.
Ben senden numaranı talep ediyorum diyeceksin. Ve bunları yapacaksın. Oldu, oldu. Yendin. Olmadı, boş ver gitsin. Gittiğin yerde bulursun. E teknik ve taktiklerim nasıl? Beğendin mi? Veya senin teknik ve taktiklerin nedir? Gençliğe bir hizmet olsun. Sen de paylaş. Mesaj bölümüne bırak. Eğer videomu beğendiysen like atmayı, abone olmayı unutmuyorsun.
mister Deep Talk mesajını bekliyor.
Evet, bugünlük teknik ve taktiklerden bu kadar. Unutmamanız gereken tek bir şey var. Bütün bu konuştuklarımız mizahi bir yaklaşımdı. Gerçek bir ilişki, gerçek bir arkadaşlık emek ister, özveri ister, hoşgörü ister, zaman ister. Siz göründüğünüz gibi olun veya olduğunuz gibi görünün, bence yeter. Bir dahaki videoda beraber olmak ümidiyle sağlıklı kalın, manitalı kalın, hoşça kalın.
mister Deep Talk'la kalın.